Ahmet Avni Konuk'un Rast Kâr ı Nâtık'ın altmış birinci işlemiş olduğu Kürdi'nin ikinci şekli
Evet.
analiz etmeye çalışacağız şimdi. Re, mi, fa, mi, re, do, re, re, mi, fa, mi, re, do, si, do, si, la, sol, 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 la, si, la, sol, sol, fa, mi, re, do, re, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, sol, fa. Fa, fa, mi, fa, sol, la, la, sol, fa, mi, re, re, mi, fa, mi, re, do, re, re, do, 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 mi, re, do, si, si, la, sol, la, si, si, la, la. Buradaki Kürdi'de de enteresan bir kullanım var.
Çok enteresan, evet.
Re, mi, fa, mi, re, do, re. Şimdi burada acemli neva veya neva üzerine nihavent diyebileceğiniz, Sultaniyegah'a da gidebilecek bir name yapısı var. Yani siz eğer bunu re, mi, fa, mi, re, do, re, re, la, re, la, sol, si, la, sol, fa, mi, re, mi, re, fa, mi, re, do, re derseniz neva üzerinde Sultan, direkt Sultaniyegah seyirleri duymaya başlanır.
Evet. Sultaniye gel. Evet.
Ben e, kendi kitabımda neva üzerinde buselik yapısına e, Sultaniyegah denmesini e, demeyi e, uygun görmüştüm. Yani yegahta da buselik olduğunda Sultaniyegah algılansın diye. Çünkü hep Sultaniyegah öyle karar eder ya.
Evet.
Dolayısıyla oradaki acem perdesini Sultaniyegah diye tanımlamıştım. Ama öyle buradaki name gibi değil de eğer, şimdi neva çok kritik bir perde. Siz nevadan önce, yani nevanın altında Hicazı nimicazı değil de çargahı kullanıp segah'a gelirseniz re, re, mi, re, fa, mi, re, do, re, do, si, do, re, do, re derseniz neva duyulmaya başlıyor rast perde düzeninde. Ve onun üzerinde acemi nevalar yaparsınız. Re, mi, fa, fa, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, re, do, re deseniz bile nevada nihaventten çok acemli neva demeyi tercih ediyorum ben. Bazen acemli, e, yani şunu da unutmamak lazım. E, Nasır dedi, neva üzerinde buselik denen yapıya neden nihavent dediğini sorgulaması lazım herkesin. Bunu da söyleyeyim. Nevada nihavent aslında Nevada Sultaniyegah'ı bize hissettiren bir name yapısı. Tabii şöyle düşünelim. Biz sadece salt Tek bir dörtlüyü, tabakayı re, mi, fa, mi, re, yi sultaniyegah olarak tanımlamamız ne kadar doğru diye de sorgulayabilir birçok insan. Şimdi bir namenin kendisi, namenin kendisinden önce kullanılan bir name var mı yok mu? Namenin eğer öncesinde bir şey yoksa kullanılan kendi namesinden sonra ne kullanıldığı. Dolayısıyla Acemi Neva'yı mı bize duyurmak istediği yoksa e, Neva üzerine Nihavent'i mi duyurmak istediği diğer organizasyona eklenecek diğer makamlarla, namelerle ortaya çıktığı için durum karışıkmış gibi gözüküyor. Detaylı anlatmaya çalışıyorum ben ama burada re, mi, fa, mi, re, do, re bir sultaniyegah namesi gibi sanki, değil mi?
Evet. Evet.
Şimdi ikinci ölçü de çok enteresan. Re, mi, fa, mi, re, do, si, do, si, la. Ne yaptı?
Şabret.
Nişabur düzenine girdi, nişaburek oldu dügâh ince.
Evet.
Ama bu nişabureğin eski nişaburek, yani doğru olan nişaburek olduğunu da söyleyelim. Re, mi, fa, yani neva kutup.
Evet.
Re, mi, fa, mi, re, do, diyez, si, do, si, la. Nişaburek budur doğrusu.
Evet.
Üçüncü ölçü sol, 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 la, si, la, sol, sol, fa, mi, re, do. Enteresan. Acemli çargâha geldi. Re, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, sol, fa'ya geldi. Aceme geldi bu sefer de.
Geldi. Evet.
Şimdi hala sanki Sultaniyegah, enteresan bir sultaniyegah kullanımı devam ediyormuş gibi. İçinde nişaburek olan bir sultaniyegah kullanımı da devam ediyormuş gibi enteresan bir name kurgusu var burada. Ama demiyorum ki şey girmiş, sultaniyegah girmiş demek istemiyorum.
Evet.
Ama acemi devam ettiriyor olması, çargahla oynuyor olması, şuradaki yapıda bakın şuradaki acemli neva dediğimiz aslında neva üzerine nihavent, ben ona sultaniyegah diyorum yapıdan sonra çargahtan sonra acem bize hep sultaniyegahı duyurur.
Evet.
Re, mi, fa, re, do, re, sol, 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 la, si, la, sol, fa, mi, re, do, re, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, sol, fa. Şu olmasaydı direkt sultaniyegah mı gidiyor seyir derdim ben.
Evet.
Enteresan bu. Devam ediyor. Fa, fa, mi, fa, sol, la, la, sol, fa, mi, re. Şu olmasa yine hala sultaniyegah. Yani şunu şöyle yapabilirdik. Re, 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 do natürel, do, si, do, mi, re, do, si, la, si, la, sol, la, do, si, la, la, sol, sol, fa, fa, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, do, re desek sultaniyegah olacak.
Bitti. <laughs> Evet.
Değil mi?
Evet.
Öyle değil mi?
Ama ne yapıyor? E, burada enteresan bir Kürdi kullanımı var hakikaten. Yani şu ikinci ölçü olmasa direkt e, Sultaniyegah gibi işlenilmiş ama yegâha inilmemiş de Kürdü'de kanılmış bile diyebilirim.
Gibi. Evet.
Fa, fa, mi, fa, sol, la, la, sol, fa, mi, re, re, mi, fa, mi, re, do, re, re, do, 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 mi, re, do, si, si, la, sol, la, si, si, la, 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 si, si, la. Bunlar çarpmasına. La, si, si, la, la. Yani bunu çalanlar mızrabı vurmaya çalışmasınlar. Çarpmayla yapmaya çalışsınlar.
Evet.
Tram, trim, trim, tram, tram gibi.
Evet.
Oradaki karar. Burada da böyle bir kullanım var.
Evet hocam.
Enteresan.